Merhaba Arzu Hanım.
Merhabalar. Nasıl?
Solife'dan herkese merhaba. Bugün bize hangi ürünü tanıtmak istiyorsunuz?
Bugün e, enerji bandımızdan bahsedelim. Öncelikle şunu söyleyeyim, ağrı bandımızı da yanında alacağım. E, birçok firmada bu iki içerik tek banttadır. Ağrı içinde, enerji içinde kullanılır. Bizdeki özelliği her ikisi içinde ayrı ürünler mevcuttur. Enerji bandı ne mi yapıyor? Öncelikle e, hep sağlık diyoruz ya, hastalanmadan önce önlemimizi alalım. Çünkü tedbir tedaviden ucuzdur arkadaşlar her zaman. Enerji bandımız e, içeriklerinden zaten ayrı ayrı bahsediyor olacağız. Ne yapıyor? İçindeki gümüş iyonları vücudun dengesini sağlıyor. Vücudun tüm iletişimini sağlıyor. Sinir, sindirim, dolaşım sistemini düzenliyor. Dolayısıyla oluşmuş rahatsızlıklarda da gerileme yaptığı gibi hep söylüyoruz, amacımız rahatsızlık oluşmadan. Lütfen kullanmadan önce kronik rahatsızlığı olanlar, düzenli ilaç kullananlar içeriğiyle, çünkü e, aktif maddeler hangi oranda var, tüm bunların açıklaması zaten paketin üzerinde de var e, net bir şekilde. Lütfen doktorunuza danışarak kullanın diyoruz. Onun dışında ne yapıyor? Kan akışımızı düzenliyor. E, dolayısıyla hücrelere daha yoğun enerji veriyor. Enerji, e, Bovis enerjisi dediğimiz vücut enerjisiyle ilgili zaten e, artık pandemiden beri çoğumuz çok daha bilgiliyiz. Vücudumuzun enerjiye ihtiyacı var çalışması için. Bu enerjiyi de kan dolaşımı ve hücrelere e, yoğun ve temiz, oksijen dolu kan gitmesiyle sağlıyoruz. Ne yapıyor? Kan damarlarımızı genişletiyor, e, düz kaslarımızı gevşetiyor. Dolayısıyla sadece normal sağlığımız değil, e, cinsel sağlığımız için de inanılmaz etkin bir üründür. Bunu parantez içinde de belirtmek istiyorum. Bağışıklığımız kuvvetliyse, e, hücre çekirdeğimize varana kadar e, sağlığımız yerindeyse zaten bize hastalık uğramıyor. Şimdi bununla ilgili nasıl o gücü veriyor, nasıl o dengeyi veriyor? Bununla ilgili bir kullanım e, testi de yapalım. Sonrasında sormak istediğiniz her konu, diğer detaylarla ilgili, içeriklerle ilgili, bu sistemi nasıl çalıştırıyorla ilgili merak ettiğiniz her konu için bizlere ulaşın diyoruz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, Solife'la kalın. Kollarımızı açalım. Gücümü hissetmem için baskı yapıyorum. Şimdi elimizi alalım.
Baskıyı hissediyorum ama etki olmuyor.
Neden olmuyor Nur?
Bununla ilgili Hı hı.
Bilmiyorum, değişik bir etkisi var yani, hissedemiyorum. O varken baskıyı çok hissetmiyorum.
Evet, o gücü hissediyorsun ama.
Evet.
Şimdi ayağını şöyle yapıp yine kolları açmanı istiyorum.
Tabii.
Sadece parmağımla baskı yaptım. Şunu tekrar elime alıp yine aynı hareketi istiyorum.
Tekrar alıyorum bandımı.
Parmağımla değil bu sefer. <laughs> Ki güçlü kuvvetliyimdir normalde. Farkı ve verdiği gücü, verdiği enerjiyi gördünüz. Anlatımıyla destekledik. Ee, hepinizi sağlıklı günlere davet ediyoruz.
Gerçekten de.
Ve hep söylüyoruz, hastalanmadan önce vücudumuzu korumak, bağışıklığımızı sağlamak çok önemlidir. Ee, bunu sadece hastalıklı olarak değil, özellikle sağlıklı olduğumuz dönemlerde kullanalım ki bağışıklığımız güçlendiğinde güçlü bağışıklık sistemi olan bir vücutta hiçbir hastalık zaten barınamayacaktır. Görüşmek dileklerimizle.
Teşekkür